Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Kerem. Sonunda Lukasz Jakowski Age of History iki Definitive Edition'ın tahmini çıkış tarihini açıkladı dostlar. Lukas'ın açıkladığı tarihe göre oyun Mart veya Nisan aylarında çıkış yapacak. Şu anda zaten on beş Şubat'tayız. Yani Mart'a sadece bir on beş on altı gün kaldı şu anda. Hatta daha az kaldı. Şubat kaç çekiyor abi? Hemen bir bakalım şuradan. yirmi sekiz çekiyor. Bayağı az kaldı yani Mart'a. iki hafta falan kaldı. Ama e, maalesef oyunun tam çıkış tarihi için Mart iki bin yirmi altıda kesin çıkacak denmemiş. Yani Mart veya Nisan ayında çıkacak denmiş. Dolayısıyla Mart ayına yetişmemesi, Nisan ayına kalması gibi bir ihtimal de var. Ama bana soracak olursanız ben oyunun Mart ayında çıkacağını düşünüyorum abi. Çünkü Lukas'ın son yayınladığı videolara, son eklediği özelliklere vesaire bakılırsa oyun yüzde doksan beş falan hazır gibi görünüyor yani. Kalan bu iki üç haftalık süre içerisinde, hatta bütün Mart'ı da sayarsak yaklaşık bir buçuk aylık süre içerisinde Lukas bence oyunun kalanını net bir şekilde tamamlar diye düşünüyorum dostlar. Gördüğünüz üzere Lukas kendi kanalından, kendi kanalının gönderiler sekmesinden bir duyuru yayınladı ve oyunun tahmini çıkış tarihi olarak Mart-Nisan iki bin yirmi altı tarihlerini verdi dostlar. Verdiği link üzerinden de Age of History iki Definitive Edition'ı istek listesine ekleyerek çıktığı anda oyundan haberdar olabiliyorsunuz dostlar. Aynı zamanda burada yeni bir özellik de duyurmuş sevgili Lukasz Jakowski. Vasallar menüsünde vasallarınızın askeri bütçesini ayarlamak mümkün olacak demiş. Yani burada da gördüğünüz üzere buradaki menü üzerinden vasallarınızın askeriyeye ne kadar bütçe ayırması gerektiğini sizler kendiniz belirleyebiliyorsunuz dostlar. Mesela siz Fransa devletisiniz. Burada gördüğünüz Orleans devleti sizin vasalınız. Benim Orleans vasalım askeriyeye şu kadar para ayırsın, fazla ayırsın veya az ayırsın şeklinde ayarlayabiliyorsunuz. Böylece vasallarınızın daha yüksek sayıda ordu basmasını veya daha az sayıda ordu basmasını sağlayabiliyorsunuz dostlar. Bu da gerçekten güzel bir özellik olmuş açıkçası vasalların kontrolüyle alakalı. Çıkış tarihiyle ilgili şunu da söylemek istiyorum. Mart iki bin yirmi altıda çıkacağını düşünüyorum. Çünkü Lukas e, kanalının gönderiler sekmesinde evet Mart olarak, Mart Nisan olarak duyurmuş ama Steam sayfasında gördüğünüz üzere Mart iki bin yirmi altı yazıyor dostlar. Eğer emin olmasaydı bence direkt buraya bir tarih koymazdı diye tahmin ediyorum. Bence Lukas da oyunun Mart iki bin yirmi altı tarihinde çıkacağını düşünüyor. Gördüğünüz üzere hemen şurada çıkış tarihi Mart iki bin yirmi altı olarak yazıyor. Bu arada ben videoya girdim direkt ama söylemedim. Bu arka plan ne böyle, nereye geldin, gene mi taşındın falan. Şu an Ankara'dayım abi. Belki bilenler vardır. Benim ailem Ankara'da, eşimle beraber ziyarete geldik ve ben bilgisayarı da <laughs> getirdim. Evet. O kadar yolu bilgisayarı da getirdim abi. Sırf video çekebileyim, videosuz kalmayın diye bak nelere katlanıyorum. Her neyse, e, bir beş gün altı gün kadar Ankara'dayım. Dolayısıyla videolar buradan gelecek dostlar. Ekranların ikisini de getiremedim. Sadece tek ekranı getirdim. Küçük ekranı getirdim. O sebeple böyle direkt karşıdan bir görüntü alıyorsunuz şu anda. E, normalde biliyorsunuz böyle yandan çekim yapıyorum genellikle de. Her neyse, dediğim gibi beş gün boyunca videoları buradan yayınlayacağım. Ankara'dan yayınlayacağım abi. Konumuza geri dönelim. Dediğim gibi çıkış tarihi belli oldu ama biz bu videoyu sadece çıkış tarihini duyurmak için çekmiyoruz. Tabii ki Lukas'ın yayınladığı bazı videoları Ve bu videolardaki bazı özellikleri sizlere göstereceğim dostlar. Örneğin benim en çok ilgimi çeken özellik şu video oldu. Bu video ne biliyor musunuz abi? Şu. Bir devlet size savaş açmaya hazırlandığı zaman size bir bildirim geliyor. Diyor ki casuslarımız şu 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 ülkede alışık olmadık bir askerileşme e, kaydettiler. Yani atıyorum siz Fransa'sınız, yanınızda Almanya var. Almanya birdenbire çok yüksek sayıda ordular basmaya başladı. Mesela casusların size hemen haber getiriyor. Diyorlar ki bak abicim, Almanya birdenbire aşırı derecede ordu basmaya başladı. Haberin olsun. Yani bize savaşı ilan edebilirler. Bilgin olsun, tetikte ol diyor size casuslarınız. Bu gerçekten çok güzel bir özellik. Bu arada bu videoyu ben de ilk defa izliyorum. Şu anda ben de sizlerle beraber ilk defa açıyorum bu videoyu. Nasıl geliyor o sekme, nasıl bir bildirim geliyor vesaire ben de hiç bilmiyorum açıkçası. Şöyle bakalım, bekleyelim mesela. Evet bakın mesela geldi. Hemen bakalım ne yazıyor abi tam olarak bir görelim. Ee, evet. Casuslarımız alışılmadık sıra dışı bir askerileşme e, tespit ettiler. Her an bize bir saldırı gelebilir şeklinde bir yazı var dostlar burada gördüğünüz üzere. Mesela e, şu anda Lukas Rakowski hangi devlet oluyor? Ezlavel devleti olarak oynuyor ve Flanders şu anda normalin üzerinde bir askerileşme gerçekleştiriyor. Her an bize savaş ilan edebilirler diye casuslarımız bize haber gönderiyor. Ya bu çok güzel bir şey. Bu gerçekten güzel bir şey. Çünkü yanlış hatırlamıyorsam E U dörtte falan da böyle aniden tık diye savaş ilan etme diye bir şey yok abi. Önce haberin oluyor. Bak bu devlet sana savaş açacak, bilgin olsun diye haberin oluyor baştan. Ama Age of History'de bu yoktu. Oynuyorsun işte, basıyorsun space'e, turları atlıyorsun falan filan, birdenbire ne oldu lan, savaşa girmişiz. Hani öyle olmaz abi, öyle iş olur mu? Bir devlet size savaş ilan edecekse bunu önceden istihbaratını alırsınız, size bilgileri gelmeye başlar vesaire. Hani gerçek hayatla alakalı düşünürsek. Age of History'de de böyle bir sistem eklenmesi mükemmel olmuş. Casuslarımız bize gerekli istihbaratı getiriyorlar. Biz de bize savaş ilan edileceğini önceden, biraz önceden öğrenmiş oluyoruz. Böylece ne oluyor? Hazırlanmak için birazcık vaktimiz oluyor dostlar. Bu bizim açımızdan, yani oyuncular açısından gerçekten çok güzel bir özellik olmuş açıkçası. Şöyle birazcık sesi arttıracağım. Tamam, şöyle güzel abi. Gördüğünüz üzere bildirim geldi. Bir close desin bakalım, merak ettim ne olacak? Acaba gerçekten savaşı ilan edecek mi yani Flanders devleti? Evet, mesela aynı şekilde İngiltere devleti de şu anda sıra dışı bir askerileşme içerisindeymiş. Bunun da bildirimi geldi şu anda Lukas Jakowski'ye. Devam edelim bakalım. Evet, casuslar bayağı sıkı çalışıyor abi belli ki. Casuslar durmadan bir haber getiriyorlar. Aynı şekilde Jersey devleti yine sıra dışı bir askerileşme içerisinde. Aa, galiba Flanders savaşı ilan etti. Bakalım. Evet, bu tur hemen Flanders savaşı ilan etti. Abi, bildirim geldikten üç tur sonra Flanders devleti savaşı ilan etti. Demek ki bu şu demek oluyor dostlar. Ee, size bildirim geldiyse genelde üç dört tur sonra o devlet size savaşı ilan ediyor. Yani o savaşa hazırlanmak için sadece üç dört turluk bir süreniz var dostlar. Bu süre zarfı içerisinde savaşa hazırlandınız, hazırlandınız, hazırlanamadınız, sizi muhtemelen mağlup edecekler. Yine de tabii böyle bir bildirim gelmesi üç dört tur önceden bile olsa mükemmel. Çünkü üç dört tur bence hazırlanmak için açıkçası gayet yeterli bir süre. Yani üç dört tur içerisinde hazırlanabilirsiniz diye düşünüyorum tahmin ediyorum dostlar. Provoke Rebels diye bir video daha yayınlamış Lucas. Bu videoyu da aynı şekilde hiç izlemedim. Tamamen sizinle beraber izleyeceğiz abi. Yani ne olduğunu bilmiyorum. Hatta provoke'un ben kelime anlamını bile bilmiyorum. Provoke ne demek? Kışkırtmak. Ha, provoke etmek. Tamam işte abi, aynen öyle. Neymiş abi bu? İsyancıları kışkırtmak adında bir özellikten bahsediliyor. Bakalım neymiş ne değilmiş. Şu anda Lucas Venedik Devleti olarak oynuyor. Venedik Devleti'nin kendi diplomasi sekmesinde Provoke Rebels diye bir özellik bulunmakta. Ne yapıyor abi mesela buradan? Ha, yanlış anlamadıysam abi çevresindeki devletlerin isyancı birliklerine destek göndererek onları kışkırtıyor abi. Değil mi? Öyle mi oluyor? Bilmiyorum. Galiba öyle oluyor. Evet, şu anda bayağı bir isyancıyı kışkırttı. Gördüğünüz üzere sevgili Lucas Jakowski. Oğlum ben anlamadım lan. Bu adam kendi devletinin kendi topraklarındaki isyancıları mı kışkırttı? Niye böyle bir şey yaptı ki? Anlamadım. Evet, baya baya kendi topraklarındaki isyancıları kışkırttı şu anda. Ve evet, kendi topraklarında isyan çıkardı. Neden? Yani bir dakika lan, yorumlarda bununla ilgili bir şey yok mu ya acaba? Ben mi anlamadım acaba tam olarak? İsyancı ülkeye geçip oynamayı dört gözle bekliyorum. Ya bu tamamen şey için mi abi? Ee, kendi devletinizin içinde bir isyancı çıkarıyorsunuz ve o isyancı olarak oynamaya devam ediyorsunuz. Bu tamamen bunun için eklenmiş bir özellik mi acaba? Bir bakalım, ben tam anlamadım ya bu işten bir şey. Yani devlet neden kendi içerisinde isyan çıkarmak istesin ki? Öyle değil mi? Biraz acayip ilginç bir durum yani. Easter egg olarak falan mı eklemiş? Tam olarak anlamadım abi bunu. Eğer anlayan varsa bana yorumlardan beni bir aydınlatsın. Çünkü ben tam olarak anlamadım gerçekten de. <laughs> Ee, bu arada şöyle bir video daha var. Daha hızlı ordu basım işlemleri adında bir video. Bu da gerçekten çok güzel. Bakın ne yapıyor biliyor musunuz abi? Şurada mesela ordu basım işlemini yaptı ya. Mouse'un orta tuşuyla şu alanın tamamını seçiyor ve bakın o alanın tamamında ordu basım işlemi gerçekleştiriliyor. Yani bu ordu basım işleminizi o kadar kolaylaştıracak bir özellik ki. Seç abicim mouse'la kocaman bir alanı, onun hepsinde full ordu bas. Şimdi Lucas da öyle yapacak zaten. Bakın gördüğünüz üzere o seçtiği toprakların hepsinde full sayıda ordu basım işlemleri gerçekleştiriyor. Bu gerçekten ordu basım işlemini aşırı derecede kolaylaştıracak bir özellik olmuş açıkçası. Yani bizi hamallıktan kurtarıyor. Biraz daha pratik bir oyun sistemine evriltiyor dostlar. Ee, Lucas'ın böyle şeyleri düşünmesi, e, yapması gerçekten güzel. Age of History iki Definitive Edition'ı ben gerçekten sabırsızlıkla bekliyorum. Neyse ki sonunda çıkış tarihi de açıklandı. Mart iki bin yirmi altı tarihinde oyun çıkışını gerçekleştirecek inşallah. Nisan'a kalmayacak diye tahmin ediyorum. Ve hep beraber sonunda bu güzel, bu güzide oyunu oynayabileceğiz dostlar. Age of History iki Definitive Edition bilgisayar oyuncularının yanında bence özellikle mobil oyuncuları kurtaracak bir oyun olacak kesinlikle. Zira mobilden Age of History üç oynamak çok zordu abi. Oyundan atma sorunu vardı. Kontroller iyi değildi. Çok yavaş yükleniyordu oyun. İlk açılış ekranında çok fazla bekliyordu. Dolayısıyla Age of History üç mobilden temiz, düzgün bir şekilde oynanabilecek bir oyun değildi dostlar. Ama Age of History iki Definitive Edition bunun tam aksine tam olarak bir mobil oyunu olacak. Yani mobilden çok güzel, çok temiz, çok soft bir şekilde oynayabileceğiniz bir oyun çıkıyor şu anda ortaya. İnşallah güzel olacak. Bizim yüzümüzü kara çıkarmayacak sevgili Lucas Jakowski. Bu videoyu da bu oyunun Age of History iki Definitive Edition çıkış tarihini duyurmak ve bazı özellikleri incelemek için çektim dostlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Açıklamadaki linklerden de bütün sosyal medya hesaplarımı Takibe alabilirsiniz dostlar. Şimdilik benden bu kadar. Bir dahaki videolarda, yayınlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.